Thinkerbell Online. Gönüllü olarak çalıştığım çiftlikten çıktım. Kargı köyünde bulunan müzeye doğru gideceğim. Yörük Müzesi olduğu yazıyor. Oraya gidince beraber göreceğiz. Öğreneceğiz. Gezeceğiz. Çok istiyorum. Güneş gözlüğü aldım. Ve aklımda bir soru canlandı. Acaba ben hala Thinkerbell miyim diye. Yani gözlük aldıktan sonra, gözlük taktıktan sonra ben hala Thinkerbell miyim diye düşündüm. Tinkerbell'i Tinkerbell yapan şey nedir? Birazcık filozofik sorular soracağım. Bu güzel manzara eşliğinde. Böyle bir dere akıyor. Dereyi de göstermek istiyorum. Şöyle. Dere çok kurumuş. Gerçekten yani. Neredeyse yüzde otuzu yüzde kırkı kalmış denebilir yani. Kötü bir durum. Yarım saattir ilerliyorum. Şimşekler çakmaya başladı. Yani böyle sıcak bir yaz gününde yağmur yağacak zannedersem. Kamerayı gerçekten düz tutmak konusunda bir şeyler konuşuyorum kameraya. Ama ondan sonra tekrar videoya baktığım zaman <laughs> böyle böyle oynatmadan ki yine de oynuyor yani. Kanalın geleceği hakkında da konuşmak istiyorum biraz. Kanalım Türkiye'de görülmemiş, gezilmemiş güzellikleri gezmek, görmek ve onları tanıtmak adı altında başladı. Cırcır böceklerinin sesi de geliyor. Yani hem o kadar sıcak hem de yağış bekliyoruz. Öyle çılgın bir günde çıktım yolculuğa. Ay. Dar geldi birden. Aa, karşımdaki orman çok çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir ormanın içerisine gireceğim şimdi.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
Müzeye yaklaşıyorum.
Sugar, there's a reason why we lose.
Umarım yağmur başlamadan varabilirim. Birileri ağaç kesmiş burada. Ve müzeyi gezmeye geldim. Komik tabelalar karşısında. Yani hem komik hem de öğretici.
I don't know what you want.
Thinkerbell gibi.
Let's have a bit of fun till I downfall.
Bu şekilde açılıyor.
My love, if you feel like I do right now, don't say you're on to the other side, my love.
Müzenin içerisi böyle. Evet, beni ilk başta böyle birisi karşılıyor. Hmm.
You say you wanna try, but you never do.
Yani burada yaşamış halkın kültürü hakkında,
Sugar, there's a reason why we lose.
folkloru hakkında, yaşayış şekli hakkında bilgi alabileceğiniz bir yer. Mankenler çok iç açıcı olmamış. Şahsen ürpertici olmuş bence. <laughs>
You say you wanna try, but you never do.
Hop.
Sugar, there's a reason why we lose.
En sona gittiğim zaman hikayeleriyle birlikte de anlatacağım zaten.
You say you wanna cry, but you never do.
Sugar, there's a reason why we lose.
Yörükler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yörükler, Türkmen Oğuz boylarına verilen bir ad. Göçebe yaşam hayatını tercih eden insanlara verilen bir ad. Yayla kışlak hayatını seçiyorlar genellikle. Göçebe olarak yaşıyorlar. Ve bunlar da onların kullandığı aletler. Balya yapma aletine benziyor. Benim de tabii birçok bilmediğim, yeni gördüğüm şeyler var. Ben de sizinle birlikte ilk defa geziyorum. Öncesinden bir kere dolaştım, baktım. Burada el dokuması kilim ve halılar var. Bu şekilde değirmenler var. Bu değirmenler acaba buğday öğütme değirmeni mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yörük hayatı bin dokuz yüzlerin başlarına kadar devam etmiş. bin dokuz yüzlerin başlarında da azalarak neredeyse son bulmuş. Herhangi bir belirteç olmadığı için bu elek zannedersem. Ben de tam olarak bilmiyorum ne olduklarını. Bu zaten yufka açma masası. Çok alışık olduğum bir şey. Kafam bir şeye çarptı. Böyle bir zil de var. Göçebe hayatı insanların sürekli göçerek çadırlarda yaşam sürmeleri anlamına geliyor. Çadır olmasa bile gittikleri yere tahtadan, taştan ve çamurdan kalabilecekleri evler yaparak o şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar ve sonra tekrar başka yerlere göç ediyorlar. Bu dikiş makinesinden anneannemde de var. Gerçekten antika olduğunu söylerdi hep kendisi ama inanmazdım. Ona da büyük büyük annesinden yadigar kalmış zannedersem. Karşıda bir kürek var. Halkın giyimleri bu şekildeymiş. Genelde toprakla uğraşmışlar. Toprağa işlemişler. Kullandıkları aletlerden de bunu görebiliyoruz.
Burada yine bir öğütme aleti var. Elek. O şekilde böyle o zamanlar bu şekilde çuvallar kullanıyorlarmış. Tahıllarını, mahsullerini saklamak için. Ve böyle eleklerden geçiriyorlarmış. Şu karşıdaki gördüğümüz elekli dolap hiç net gözükmüyor çünkü ortam karanlık. Bebek beşiği görüyoruz. İşlenilen kilimleri görüyoruz. Şu mankenin elinde bir şey var muhtemelen. İpi bununla sarıyorlardı. Burada da kilim dokuma makinesini görüyoruz. Çok dikkat gerektiren ve çok odak gerektiren bir makine. Hiç gerçekten kullanıldığını görmedim. Programlarda vesaire izlemiştim ama gerçekte kullanımını hiç görmedim. Burada da el testereleri var. Ağaç kesmek için. İki taraflı. İnsanlar bunu bir tarafından ve diğer tarafından tutup ağaçları kesiyorlarmış. Elektrikli testereler olmadığı zaman. Burada bir taş silindiri var. Şimdi üst kata geçeceğim. Üst katta da bir sürü ilgi çekici şey var. Burada oturmak için sandalye. Bu tarafta ütüler var. Demir ütüler. Bundan bir tane babaannemde vardı. Orada görmüştüm. Burada bavullar var. Yani göçebe hayatı kolay olmasa gerek. <laughs> Burada da tahtadan bavullar var. Sürahiler. Hepsinin çok eski dönemden kaldıklarını zannetmiyorum ama buradaki tabaklar var. Burada yine sandıklar. Muhtemelen çeyiz sandığı.
Hı?
Tahta kaplar. Tabağın içerisinde yuva yapmış. Tabak, çanak, mutfak malzemeleri. Tencereler, tavalar, taslar. Bu et çekme makinesi. Çatal, bıçaklar. Burada da büyük kaşıklar. Yemek, yemek yapmak için kullanılan kaşıklar.
Burada yine bir beşik var. Burada yine kapkacaklar var. Hepsi de birbirinden farklı. Testiler. Yine eski görünümlü bir kapıyla karşılaştık. Yerde de yine el yapımı kilimler var. Burada radyolar var. Eski tip radyolar ve televizyonlar. Hey yörükler de heykel yapıyorlarmış. Şurada heykel görebiliyoruz. Çeşitli telli çalgılar, üflemeli çalgılar,
Look at this, look. Is that beautiful?
kanun, daktilo.
I would say that's gold, wouldn't you?
Burada gaz lambaları var.
Do you think that is?
Eskiden elektrik olmadığı zamanlarda insanlar gaz lambasıyla aydınlanıyorlardı.
Looks, looks doesn't it? Oh, you still come those waters, don't you? Can we take one?
Burada motorlar var. Film, kamera. Eski tip kameralara bakın. Büsbüyüklermiş. Şimdi elimize sığıyorlar.
Go out wild pig hunting tonight. I'll have to go out wild pig hunting.
Hatta çok daha küçük tipleri bile çıktı kameraların. Burada da sanatsal yapıtlar var.
Just because, oh, I love the trays. <gasps> Look at that. Oh, aren't they beautiful?
Burada ayakkabılar var ve botlar var. Gemi. Süs gemi tabii ki. Burası da dikiş makinesiyle dolu.
It's a shame not to display it upside down, isn't it?
Burası ilgimi çeken bir köşe oldu. Şurada kitaplık.
Doldurulmuş hayvan kafaları. Eskiden avcılıkta.
Thousand years ago, wasn't it?
Evlemek istiyorum.
Nothing, and, and then you can put a table into a table.
Çok canlı görünüyorlar.
Anne domuz. Çekme. Ya bir de köpek var, aslan var.
Onlar yapma ama şunlar dondurma ya.
Geyik, geyikler,
Yörük Müzesi gezim bu kadardı. İçeriği gezdim, gördüm. Yeni şeyler keşfettim. Yağmur başladı ve benim yürümem gereken yedi kilometre var. Artık nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. Birazcık yağmurun azalmasını bekleyeceğim. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. O yüzden kanalıma yardımcı olmanız, kanalıma destek olmanız beni çok memnun eder. Videoyu beğendiyseniz, videoyu ilgi çekici bulduysanız, video size bir şeyler kattıysa beğenebilirsiniz. Kanalımdaki yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan. Öyleyse Thinkerbell Offline.